Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, partisinin Hatay İl Başkanlığı binasında basın mensuplarıyla bir araya geldi. Burada gazetecilerin sorularını yanıtlayan Babacan'a 15 Temmuz'la ilgili görüşleri soruldu. Babacan, 251 şehit verdik ve o insanlar kendilerini siper etmeseydi tehlikeli bir tabloyla karşılaşabilirdik. O gece millet devleti ayakta tuttu, dedi.
15 Temmuz darbe teşebbüsüyle ilgili ben aslında kapsamlı bir değerlendirmeyi Kahramanmaraş'taki kongremizde, ilk kongre konuşmamda yapmıştım. Çok kısa özetleyebilirim. Yani öncelikle bu hain darbe teşebbüsü ve bu darbe teşebbüsünü organize edenler, yönetenler, bunların beyin takımı, sevk idare edenlerin hak ettikleri en ağır cezayla karşı karşıya kalmaları lazım. Bu sinsi örgüt, bu FETÖ terör örgütü yıllarca pek çok kurumun içerisinde konuşlanıp günün birinde artık Türkiye'de darbe devri bitmiştir dediğimiz 21. yüzyılda böylesine bir teşebbüse cüret ettiyse bu şunu gösteriyor, demek ki çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve devlet yönetiminde illaki liyakat diye hareket etmemiz gerekiyor. Liyakat, illaki liyakat. Şimdi az değil, 251 şehit verdik. 251 şehit. Ben o şehitlerimizi, 15 Temmuz şehitlerimizi burada tekrar minnetle ve rahmetle anıyorum. Gerçekten o insanlar yollara o gece dökülmeseydi, tankların önüne kendi vücutlarını siper etmeselerdi, tehlikeli bir tabloyla karşı karşıya kalabilirdik. Bir bakıma 15 Temmuz gecesi aslında millet devleti ayakta tuttu.
Babacan konuşmasının devamında, bu FETÖ buna cüret etti ama üzüldüğümüz konu, bu darbe teşebbüsünden sonra daha iyi adalet, hukuk, demokrasi olması gerekirken olağanüstü hallerle anayasa rafa kaldırıldı. Türkiye artık demokrasinin zayıfladığı, yargının baskı altına alındığı bir ucube sürece girdi, diye konuştu.
O günle ilgili bir sürü teoriler var. Bir sürü komplo teorileri var. Bunların hepsi yargı konusudur. Yargı detaylı bir şekilde hepsine bakıyor. Ama bizim intibamız, sadece intibamızı söyleyebiliriz. Bizim intibamız, evet, bu FETÖ terör örgütü buna cüret etti. Fakat asıl bizim üzüldüğümüz konu şu. Bu darbe teşebbüsünden sonra olması gereken ülkenin yeniden demokrasiye, hukuka ve adalete sapasağlam, sağlam çıkarak İstikrarı hukukta, adalette ve demokraside araması. Bizim beklentimiz oydu. Bununla karşı karşıya kaldık, tamam. Peki bir daha olması için ne yapmamız gerekiyor? Daha iyi demokrasi, daha iyi hukuk, daha iyi adalet ve devlet yönetirken istişareyle ve liyakat bazlı kadro politikası hareket etmek. Normalde olması gereken ders alıp öyle girmesiydi Türkiye'nin. Fakat 15 Temmuz'dan sonra kullanılan ifadelerden bir tanesi biliyorsunuz, bu Allah'ın lütfu oldu ifadesi oldu. Ve OHAL dönemleri başladı. Arka arkaya, arka arkaya. 3 ay diye başladı, 2 yıl. Hala bazı OHAL hükümleri şu anda yürürlükte, kanuna çevrilmiş şekilde. Hatta onun tekrar uzatılması ile ilgili bir konu gündemde. Ne yapıldı? O tam OHAL ikliminde, yani anayasanın rafa kaldırıldığı, anayasanın insan haklarıyla ilgili maddelerinin askıya alındığı bir dönemde apar topar 2017 referandum yapıldı. Bakın dikkat edin, darbe teşebbüsünden sadece 9 ay sonra. Yani Temmuz'da darbe girişimi var. 2016'da, 2017'nin Nisan'ında referandum var. Referandumdan sonraki ilk ifade neydi? Atalar Üsküdar'ı geçti. Yani bu işi yönetenlerin psikolojisini, işi yönetenlerin dürtülerini ortaya koyan önemli ifadeler bunlar. Dolayısıyla ne oldu Türkiye maalesef? Artık demokrasinin zayıfladığı, güçler ayrımının neredeyse yok olduğu, yargının ağır bir tahakküm ve baskı altına alındığı bir adına sistem bile diyemeyeceğimiz ucube bir sürece girdi. Ve o gün bugündür Türkiye'nin beli doğrulmuyor. O gün bugündür ülkede kriz arkasına kriz yaşıyoruz. O gün bugündür hazinenin borcu ikiye katladı. O gün bugündür Merkez Bankası'nın 130 milyar dolar rezervi cayır cayır satılıyor. O gün bugündür bakın %19 Merkez Bankası faizi, dün yine Merkez Bankası sabit tuttu biliyorsunuz. Avrupa'nın en yüksek faizi, dünyanın en yüksek 7. faizi. O gün bugündür kur krizi arkasına kur krizi yaşıyoruz. O gün bugündür enflasyon rekor kırıyor. %42 üfe enflasyonu geçen açıklanan, geçen hafta başı son 20 yılın rekoru arkadaşlar.